Merhaba, ben Pelin Bozkurt Bilgiç, Wellbeing uzmanı ve şefim. Aynı zamanda Yeniden Genç Olmanın Sırrı Yeni Menopoz kitabının yazarıyım. Evet, sorumuz gelsin.
Menopoz sürecine nasıl hazırlanmalı?
Menopoza hazırlık tıpkı bir yarış gibi olmalı. Ama bu maraton yarışı değil. Bunu triatlon olarak düşünebilirsiniz. Yani birçok spor dalını arka arkaya yapıldığı bir yarışa hazırlanılmış gibi hazırlanmalıyız. Çünkü burada fiziksel, ruhsal, zihinsel, finansal ve çevresel tüm faktörleri göz önünde bulundurmalıyız. Kitabımda bunu ayrıntılarıyla yazdım. Çünkü ben menopozu çok zor geçirdim. Çünkü bu dönemdeki en büyük eksikliğimin bilgi eksikliği olduğunu gördüm. Yeterli bilgi sahibi olmadığım için doktora gittiğimde doğru soruyu soramıyor ve o yüzden de bana gereken cevabı da alamıyordum. Aynı zamanda arkadaşlarıma da bu konuyu konuşmaya çekiniyordum. İşte tüm bunları yaşayan Pelin olarak kendime bir yol haritası çizdim. Araştırdım, okudum. Yurt içi ve yurt dışında çok değerli doktorlardan eğitimler aldım. Kendime bir menopoz rehberi oluşturdum. Ardından bu rehberin içini doldururken kendimin de iyileştiğini fark ettim. Ve etrafımdaki kadınların da aynı bilgi eksikliğine sahip olduğunu gördüğümden Yeniden Genç Olmanın Sırrı Yeni Menopoz kitabını yazmaya karar verdim. Böylece bir farkındalık çemberi oluşturup bir iyilik hareketi başlatmak için yola çıktım. Burada yapmamız gereken en önemli şey eski alışkanlıklarla yeni bir model oluşturamayacağımızı bilmek olmalı. Mesela hareket etmek. Artık sadece günde bir kere spor yapmak bize yetmiyor. Gün içinde hareketli olmalıyız. Evet, kadın birçok görevi ardı ardına yapmaya yetkin biri. Ama artık biraz daha sakinleşmeli ve kendimize öncelik vermeliyiz. Toksin besinler. Fark edeceğiz ki daha önce çok rahat yediğimiz besinleri artık rahatlıkla yiyemiyoruz. Bunları fark ettiğimizden bize o iyi gelmeyen besinlerden de uzaklaşmalıyız. Peki sadece besinlerden mi? Hayır. Bizim enerjimizi emen toksik ilişkilerden de, toksik kişilerden de yavaş yavaş sessizce teşekkür edip vedalaşmalıyız. Bu dönemde bize en büyük zararı veren de uyku, yani uykusuzluk. Eğer siz de üç dört saat uyku bana yetiyor diyorsanız lütfen sohbetimi biraz daha e, dikkatli dinlemenizi önereceğim size. Çünkü biz uykuda, özellikle menopoz döneminde ihtiyacımız olan gençlik, güzellik, kolajen, hafıza, her türlü yenilenmeyi uykuda sağlıyoruz.
Ve o yüzden de yedi sekiz saat kaliteli, kesintisiz uyumalıyız. Yaşlandıkça uyku kalitesi düşer ve daha az uyunur düşüncesi de algısı da son derece yanlış. Tam tersi, yaş aldıkça bizim daha genç, daha yenilenmeye ihtiyacımız olan hücrelerimizi beslememiz için daha iyi uyumamız gerekiyor. Bunun için size birkaç küçük örnek verebilirim. Mesela uyku hijyenine çok dikkat etmeliyiz. Nedir bu? En önem verdiğim şey ortamın serin olması. Bu serin ortamda yatarken bizim üstümüze kalın bir battaniye çekiyor olmamız. O kalın battaniye bize güven duygusu verdiğinden çok daha rahat hissedeceğiz kendimizi ve o güven ortamında çok daha kaliteli bir uykuya geçiş yapabileceğiz. Öncelikle menopozu daha iyi geçirmek ve hayatımızın geri kalan kısmında uzun ve sağlıklı yaşamak için beslenme alışkanlıklarımızı ve kaliteli yaşam tarzı alışkanlıklarımızı mutlaka değiştirmeliyiz. Menopozda nasıl bir yol haritası izlememiz gerektiğini kitabımdan örnekler vererek paylaştım. Umarım size faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.